J N R Fuarcılık tarafından düzenlenen Türkiye'nin satış odaklı tek özel ve butik fuarı olan Gayrimenkul ve Yazlık Evler Fuarı yirmi iki yirmi dört Mart tarihlerinde Harbiye Askeri Müze'de düzenleniyor. Fuar öncesinde J N R Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Haktan Öztunalı ile fuarla ilgili konuştuk.
J N R Fuarcılık biliyorsunuz Türkiye'de ilk defa lüks markalar konseptini Hilton Convention Center'da yapan ve, e, bu konsepte de milyar dolarlık, e, satışları olan firmaları Türkiye'de ilk defa bir araya getiren bir firma. Yaz dolayısıyla gelen talepler üzerine, e, Yazlık Evler Fuarı'nı da konseptin ön planına çıkartarak bu sene yirmi üç yirmi dört tarihlerinde, Mart'ın yirmi üç ve yirmi dördünde tekrar Harbiye Askeri Müze'de düzenleyeceğiz. Fuarın konsepti Çeşme'den Antalya'ya kadar olan yazlık evler konseptinde olan devre mülkler, yazlıklar, e, katılacak. Yaklaşık, e, yirmi beş adet firma kırk tane projeyle, e, bu ihtisas fuarımızda yer alıyor. Bunların da global olarak değerleri bir buçuk milyar dolarlık bir ciroya sahip. Fuarda Bodrum Belediye Başkanı Sayın Mehmet Kocadon sağ olsunlar ciddi bir anlamda destek vererek açılışını da yapacaklar. E, Cuma günü saat on altı otuzda kendilerinin açılışını yapacağı bir kokteylle birlikte başlıyoruz. Ayrıca Bodrum'un yöresel yiyeceklerinin ve Bodrum'un özelliklerinin de tanıtılacağı bir Bodrum Günleri seansı düzenliyoruz. Bodrum'dan da yaklaşık on yedi firmanın, e, fuarımızda yer alacak. Bu firmaların da yaklaşık, e, dört yüz bin euro ile üç buçuk milyon euro arasında projeleri var. Bu fuarımızda da alıcı ile satıcıyı bir araya getiren bir konseptteyiz. E, katılımcı firmalarımızdan da şunu rica ediyoruz. E, fuarımıza katılan projeler mutlaka satış aşamasında fuara özel yüzde iki ile yüzde beş arasında, e, özel indirimler, özel ödeme planları, hatta bazıları iki bin yedide de aynı şeyi uygulamıştık. Kredi kartıyla satış yapabilme özelliğine dahi sahip olabilecekler. Ülkemiz konjonktüründe Avrupa'da yaşanan ekonomik sıkışıklıklardan dolayı burada katılımcı projeler değil, daha çok yatırımcıları davet ettik. Ee, bu Körfez ülkelerinden, Dubai'den, Katar'dan, Erbil pazarından ve Moskova pazarından da ticari ateşeliklerimiz vasıtasıyla buradaki yatırımcılarla fuara katılan katılımcılarımız arasında bir köprü kurarak bunlarla da bir ticari ilişki kurmayı başardık.